Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Mesleki tatbikat dualarımızdan özellikle hacda ve umrede bol bol söylememiz gereken ee, telbiye duası. Bunun kelime olarak manasını vermeye çalışacağız. Lebbeyk demek buyur Allah'ım, emrine amadeyim, emrin başım üstüne. Yani bir nevi tekmil verme gibi düşünelim askeriyede. Allahümme, ey Allah'ım, lebbeyk buyur, emrin başım üstüne, emrine amadeyim, lebbeyk buyur. Her şeyimden vazgeçtim, huzuruna geldim, her şeyimle sana teslim oluyorum. La şerikelek, senden başka, la şerikelek, senin herhangi bir ortağın yoktur. Lebbeyk buyur Allah'ım, buyur, emrine amadeyim. İnnel hamde, muhakkak ki hamd, övgü, sena ve nimete, nimet, e, leke sana aittir. Hamd da, nimet verme de sana aittir. Vel mulke, mülk de sana aittir. Yani vel mulke lek şeklinde düşünelim. La şerike lek, senin ortağın yoktur. Bu telbiye ihramın farzlarından, rükünlerinden bir tanesidir. Bunu söylemediği zaman kişi ihrama girmiş olmaz. Hac aylarında e, hac yapıyorsa bayramın birinci günü e, birinci akabeyi e, taşladıktan sonra, e, şeytanı taşladıktan sonra lebbeyk kesilir. E, umrede ise eğer kişi bu şekilde Kabe'yi görünceye kadar, Hacerül Esved'in önüne gelip tavafa başlayıncaya kadar lebbeyki söyler. Ama tavafta artık keser, tavafta bunu söylemez. Rabbim bu şekilde hareket edebilmeyi, her daim lebbeyk diyebilmeyi bizlere nasip eylesin.